Birkaç şeyi daha önce söylemiştim. Aslında 2009 yılında başlayan, karşı ekranda hani gördüğünüz bir slide var. 2009 tarihinde başladık. 2009'un başında başladık ve sektörle birkaç defa toplantı yaptık. Aslında bu kanun, elektronik ticaret kanunu belki de hani halkla ya da ne bileyim sektörle en fazla iç içe dış hani böyle hazırlanmış bir kanun olduğunu söyleyebiliriz. İki defa sektör toplantısı yapıldı ve herkese görüşlerini de sorduk. Ve ciddi anlamda da hani bununla ilgili bir Avrupa Birliği projesi alınmıştı. Bununla ilgili masraf da yapıldı. Sektörün ulaşabildiğimiz herkese, sektörde ulaşabildiğimiz herkese ulaşmaya çalıştık. Yazılımcılar, elektronik ticaretle uğraşanlar, pazarlamayla uğraşanlar, reklamla uğraşanlar. Fakat bu iki toplantı, sektör toplantısı, yapmış olduğumuz sektör toplantısında gördüğüm şudur ki, hani bizim halkımız aslında hep kanunlar hani bize niye sorulmuyor vesaire demesine rağmen çok fazla da müdahale olmuyorlar. O aşamada da görüş belirtmiyoruz. Biz genel itibariyle çok fazla konuşuyoruz ama bunları ciddi toplantılarda ve belgelere dökmede biraz zaafımız var gibi. Ben yine 2009'dan itibaren başlatmış olduğumuz bir kanunlaşma çalışmasına başkanlık ettim. Kanun Komisyonu'nun başkanıydım. Avrupa Birliği projesinde yürütücüsüydüm. Herkese ulaşmaya çalıştık. Elektronik postayla vesaireyle. Ve o günden 2009'dan itibaren bugüne kadar hep edindiğimiz intiba şuydu. Sektör diyor ki bu kanunu çıkaramazsınız dediler. Herkes inanın ya bu kanun çıkmaz öyle ya da böyle. Gerçekten doğrudan Pazarlamacılar Derneği bugün yapmış olduğumuz toplantı olduğu gibi gerçekten hep izinli pazarlamayı savunan bir dernek oldu. Ama bunun karşısında çok ciddi anlamda muhalefet eden, ya biz eski usulde devam edelim, pazarlamamıza devam edelim, insanlara aynı usulde reklam yapalım diyen çok ciddi bir kesim de vardı. Ve bu insanlar da bu kanunun çıkmayacağını, bu kanunda çıkmaması gerektiği görüşünü savunuyorlardı. Elbette ki bu da bir görüştür, saygıya da değerdir bence. Ama hani bir Karadenizli'nin fıkrası var ya, adam hastalanmış, hastayım, öleceğim, öleceğim falan diyormuş ama evlatları da çoluğu çocuğu da hep şöyle diyormuş. Ya bir şey olmasın baba, sen turp gibisin, sağlamsın vesairesin diye şey yapıyorlar. Adam bir gün ölüyor. Ondan sonra gidiyorlar, bir bakıyorlar ki mezar taşını önceden hazırlamış. Öleceğim, öleceğim deydim, inanmaydınız. Ha şimdi ne oldu uşağım diye soruyor. Şimdi gerçekten kanun çıktı. Bu kanun neden çıktı? Öncelikle hani opt-in, opt-out meselesine gelmeden önce birkaç şeyin daha altını çizmemiz gerekiyor. 2009'dan itibaren aslında biz tüketicilerde ciddi anlamda rahatsızlık başladı. Aslında o tarihten itibaren sektör izinli pazarlamaya yönelmiş olsaydı, çok samimi olarak söylüyorum ki belki de bu hükümlerin düzenlenmesine ihtiyaç kalmayacaktı. Ya ben reklam mesajı almak istemiyorum dememe rağmen istisnasız bana yüzlerce mesaj geliyor. Ve aynı yerden, aynı kurumdan.
Saygıdeğer hocam sordu, hocam bugüne kadar gelişmeler oldu mu? Hiçbir gelişme olmadı ki, sektör aynı davranışlarda devam ettirdi. Yani benim gerçekten reklam alıp almak istemediğim sektör bakımından herhangi bir önem taşımadı. Sektör buna bir önem vermedi. Benim o andaki duygu veya da düşüncelerim ya da toplantımın ortasına gelen telefonun benim gerçekten psikolojimde nasıl bir etki bırakacağını hiç düşünmedi. Yani bunu çok net burada konuşalım. <clears throat> Dolayısıyla aslında bugüne kadar bu kanunların bu şekilde çıkmasına sebep olan biraz da sektörün kendisidir. Hoyratça, yani biz bütün mecraları kullandık. İnsanlara sürekli hani mesaj bombardımanı yaptığımız zaman insanların daha fazla tüketeceğini ya da daha fazla alacağını düşündük. Bir defa yanlışımız o. Yine mesela bununla ilgili çok araştırma yaptım ama Türkiye'de maalesef yapılmış bir tane çalışma bulamadım. İşte Sinan Bey'in söylemiş olduğu izinli pazarlama ilişkin çalışmaların dışında. Ya bu reklamların tüketici psikolojisine nasıl bir etkisi olduğuna ilişkin ben Türkiye'de yapılmış bir çalışmaya rastlamadım. Ama buna karşın yurt dışında çok sayıda makale okuduğumu söyleyebilirim. Yani bana gelen bir mesaj bende nasıl bir etki meydana getiriyor. Kanunun çatısı, hani çok kısaca bahsetmek istiyorum. 3 sac ayağı üzerinde duruyor. Hizmet sağlayıcıların yükümlülükleri, istenmeyen elektronik iletiler, kişisel verilerin korunması. Ben bugün şu iki ayağıyla biraz daha fazla ilgilenmek istiyorum. Çünkü konumuz bu. Kanunu hakikaten Sinan Bey'in söylediği gibi son derece basit, sade bir kanun hazırlamaya çalıştık. Bunun sebebi şu. Elektronik Ticaret Kanunu Komisyonu Başkanlığı'nı yaptığım zaman komisyonumuz yaklaşık 40'ın üzerindeki katılımcıyla toplanıyordu. Bu toplantıya katılanların birçoğu aslında Türkiye'de elektronik ticareti düzenleyen bir üst kurulun olması gerektiğini, ondan sonra bu üst kurulun ondan sonra çalışması gerektiğini vesaireyi söylüyorlardı. Ben ticaret hukuku hocasıyım. Hep şuna inanırım. Ticaret alanına, bu alanı aslında devlet mümkün olduğu kadar az müdahale etmeli. O nedenle ben mesela bir üst kurula gerçekten karşı çıktım. Azınlıkta kalan görüş olmama rağmen ama başkan olmanın avantajını kullanarak bu kurulları, böyle bir kurulu koydurmadım. İşin doğrusu çok net söyleyeyim. Hani belki biraz baskı, başkan olmanın ve hoca olmanın, hoca olmak gerçekten bir imtiyaz, onu da söyleyeyim. Hoca olmak hakikaten hocam da bilir. Ya genel itibariyle biz hocalar bürokratlara da bir şey dese, bakanlara da bir şey dese, bakan genelde kızmazlar. Hocaya bir, ya zaten hoca kızar, hoca zaten böyle şeyleri söyler derler. O yüzden bu kanunda biz mümkün olduğu kadar asgari düzenleme, minimum düzenleme ilkesini benimsedik. Sektörün rekabet gücünü engellememeye çalıştık ve gerçekten güveni sağlamaya çalıştık. Bu kanun aslında 3 tane böyle limon gibi sıksak, hani 3 tane temel ilkesi alttan damlar ki onlar da bunlardır.
Şimdi ben izinli pazarlamaya ilişkin hani Sinan Bey'in bıraktığı yerden aslında devam etmek istiyorum. Hakikaten izinli pazarlama, tüketicilerin anket, üyelik bilgileri yoluyla kendi izinleri doğrultusunda vermiş oldukları kişisel bilgilerinin kullanılarak ilgi alanları ve ihtiyaçlarına yönelik pazarlama çalışmalarının tümünü kapsar. Herhalde Sinan Bey'in tanımıyla çok fazla çatışmamıştır, aynı yöndedir. Yani Sinan Bey daha detaylı anlattı. Şimdi bize gelen reklamları biz nasıl algılıyoruz? Yani ben şahsi olarak ya da etrafımdaki insanlar da genel itibariyle intibalarını aldığım zaman reklam mesajlarını severek ya da kızarak. Severek belki daha kafiyeli, söverek diye de söyleyebiliriz, aklımıza kalabilir ama gerçekten böyle. Yani bizim karşımıza ya da bize gelen mesajlar bizi bu şekilde iki yönde düşündürüyor. Severek bu izinli pazarlama ifade ediyor. Ben yine kendi şeyimden örnek vereyim. Ben her sabah bana her gün gelen istisnası bir mail var, reklam mesajı. Legal yayın evi bana her gün bir tane mesaj gönderiyor. Şahsen çok da seviniyorum. Çünkü hukuk kitaplarını bana gönderiyor. Yeni çıkan hukuk kitabı, hatta bugün de söyleyebilirim. Ben sabah ilk açtığım zaman o kitaplara bakıyorum. Bugün hatta Elektronik Ticaret Kanunu, kanun kitabı olarak, yani bu ilgili mevzuat, Elektronik Ticaret Kanunu ve ilgili mevzuat diye bir kitap çıkarmışlar. Tam da bugüne denk gelmiş. Her gün istisnasız ben bu mesajı açıyorum, okuyorum ve oradan ilgilendiğim kitapların da mutlaka siparişini veriyorum. Birincisi seviyorum. İkincisi gerçekten kızıyorum. Çünkü bizi kızdıran çok sayıda mesaj var. Özellikle bugün belki SMS'lere vesaireye odaklanıyor olabiliriz ama bize gelen çağrılar, özellikle telefon çağrıları, açmadığımız zaman istisnasız açasıya kadar tacize varan aramalar karşısında hangi tüketici kızmaz? Geçenlerde ismini de verebilirim yani belki firmaların ama mesela Dijitürk buradaysa Allah aşkına benim telefonumu vereyim ne olur aramasınlar ya da Akbank. Yani en az bir günde 12 defa aranmışım. En son 12.sini açtığım zaman dedim ki bir hanımefendi çıktı. Ya hanımefendi dedim, ben sizi 12 defa arasam ne düşünürsünüz benim hakkımda? Kesin gazetelere manşet oluruz. Hukuk fakültesindeki bir profesör birini taciz ediyor diye. Şimdi bu gerçekten tüketicide de aynı algıyı oluşturmaktadır. Yani bu kanunlar çıkmadan önce aslında sektör daha uygun mecralara ya da daha uygun aslında yolları seçmiş olsaydı belki de biz bu düzenlemeleri hiç yapmazdık. Ben ilk defa arandığım zaman ya aranmak istemediğim dediğim andan itibaren aranmasaydım belki de bizim düzenleme yapmamıza hiç ihtiyaç kalmazdı. Kanunlar toplum ya da o sektör kendi kendini düzenlemediği takdirde çıkar ya da çıkarılır. Ya da birilerine rahatsızlık vermeye başladığı yerde kanun koyucu müdahale eder ve orada bir kural getirmeye başlar. İşte aslında kanunun temel özü de budur. Aslında Sinan Bey'in anlattığı da tam itibariyle, tam özet itibariyle budur.
Biz izinli mesajları hani az önce söyledik ama ben reklamın şu unsurlardan oluştuğunu düşünüyorum ve reklamın temel unsurunun veri olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum burada okunuyor mu okunmuyor mu ama eskiler kitaplarında hayatı ifade ederken anasırı erbaa diye dört tane unsur hava, toprak, su, ateş diye özetlerlerdi. Bu benim çok ilgimi çekti. Yıllar sonra Almanya'ya gittiğim zaman Almanya'daki çocukları işte daha fazla eğitimde kullanılan dört unsur diye anasır erbaa ile karşılaştığım zaman çok ilgimi çekmişti. Reklamın aslında bir tane çok temel bir unsuru var. Bu da veri. Aslında bizim gözden kaçırdığımız şey şu. Bugün itibariyle elektronik ticaret kanunu sanki sadece bu alanı elektronik ticaret kanunu düzenliyor gibi düşünüyoruz ama aslında bu bir yanılgı. Bu bir yanılgı çünkü hep buna odaklanıyoruz. Aslında elektronik ya da izinli pazarlamanın temel unsuru veridir. Peki bu verileri hangi kanunlar düzenliyor? Sadece elektronik ticaret kanunu mu? Hayır. Aslına bakacak olursak henüz meclisin gündeminde olan ve Avrupa Birliği ile yine müzakereler sonucu Türkiye Devleti'nin taahhüt etmiş olduğu bir başka kanun taslağı da var. Kişisel verilerin korunmasına ilişkin kanun tasarısı bugün itibariyle meclisin gündemindedir. 2010 tarihinde anayasal güvenceye kavuşturulmuştur. Yine hemen daha da korkutucu bir yasayı söyleyebilirim size. Türk Ceza Kanunu'nda verilere ilişkin çok temel düzenlemeler vardır. Ve diğer mevzuat, telekomünikasyon mevzuatı, sağlık mevzuatı dahil olmak üzere birçok mevzuatta aslında bunlar düzenlenmektedir. Şimdi kişisel verilerin korunması hakkında kanunda kişisel veriyi belirli veya kimliği belirlenebilir gerçek ve tüzel kişilere ilişkin bütün bilgiler olarak tanımlıyor. Bu aslında henüz kanunlaşmamış olmakla birlikte altını önemli çizeyim ki bu aslında bizim bugün itibariyle hukuk sistemimizde kabul edilen tanımdır. Belirli veya kimliği belirlenebilir gerçek ve tüzel kişilere ilişkin bütün bilgiler. Bunun yaşı, adı, soyadı, telefon numaraları, elektronik postası ya da adresi ya da daha da aslında bu aynı paralelde düzenlenen Türk Ceza Kanunu'nda da benzer bir düzenleme var. Daha hassas veriler de var. Kişilerin ırk, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep veya diğer inançları, dernek, vakıf ve sendika üyeliği, sağlık ve özel yaşamları ve her türlü mahkumiyetleri bunlar hassas verilerdir. Bunlar ceza kanununda da ayrıca hükme özel olarak düzenlenmiştir. Şimdi bakın biz nasıl reklam yapıyoruz? Benim ya telefonumu bilmek zorundasınız, ya adresimi bilmek zorundasınız ya da elektronik posta adresimi bilmek zorundasınız. Esas itibariyle bunların her birisi birer kişisel veridir. Ve kişisel verilerin korunması hakkında kanun tasarısı çıktığı zaman bunların elde edilmesi, bunların işlenmesi, depolanması ya da bir başkasına aktarılmasının izne bağlandığını göreceğiz.
Bu dolayısıyla son derece önemli bir husus. Ve bunlar güvence altında, anayasal güvence altında olduğunda bir kere daha vurgulamak isterim. Şimdi biz <clears throat> benim telefonumu sürekli arayan